Merhaba arkadaşlar. Eğer Hançer'in Cihan'a bu bebek senden demesini ve Cihan'la Hançer'in yeniden evlenmesini istiyorsanız hemen beğeni tuşuna basın ve hep birlikte büyük bir ses çıkaralım. Şimdi Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacağına göz atalım. Geçtiğimiz bölümde Engin Yasemin'in vasiyet mektubunu okumuştu ve Cihan ile Beyza'yı yanına çağırarak bu gerçeği öğrenmişti. Fakat Engin gerçekleri henüz anlamadığı için Cihan'a bunları açıklamıyor. Mektupta gerçekleri size anlatacağım yazıyordu. Ama Yasemin bu sırları açıkça yazmış olsaydı Beyza çoktan tutuklanmıştı. Bu da demek oluyor ki şimdilik Beyza ve Nusret'in kötülükleri devam edecek. Yonca ve Derya gerçekleri ortaya çıkarmak yerine başka bir yol deniyorlar. Derya Mukadder'e şantaj yapmayı öneriyor. Ancak Mukadder onlara yardım etmeyi reddedecek. Derya ve Yonca bu sefer Beyza'yı hedef alacaklar. Ama Beyza'nın parası olmadığı için ona karşı da bir oyun oynanacak. Eğer Yonca gerçekleri açıklamazsa büyük bir tehlikeyle karşılaşacak. Tüm bu karmaşanın içinde bir anda her şey değişebilir. Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü ortaya çıkacak ve Cihan Beyza'yı cezalandırıp hapse gönderecek. Hançer ve Cihan ise yeniden evlenecek ve aşkları yeniden alevlenecek. Ama Beyza'nın son hamlesi her şeyi tersine çevirebilir. Hançer ile Cihan'ın mutlu sonu mu yoksa Beyza'nın şok edici bir sürpriziyle her şey mi alt üst olacak? Melih ve Sinem ise sonunda birbirlerine kavuşacak ama beklenmedik bir itiraf Sinem'in affını zorlaştırabilir. Cihan, Melih ve Sinem'in düğününü organize ederken bir başka sırrın gün yüzüne çıkmak üzere olduğunu hissediyor. Bu sır herkesi etkileyebilir ve kimse beklemediği bir anında gerçeklerle yüzleşebilir. Hadi bakalım, Gelin dizisinin geleceğinde neler olacak? Merakla beklediğimiz o anlar kapıda. Peki sizce gerçekler sonunda gün yüzüne çıkacak mı? Derya ve Yonca doğru olanı yapabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü her şey bir anda değişebilir.